Bilimle ilahiyatı karşılaştırdığın zaman bir tencere kapak durumu mu oluyor yoksa zıt köşeler mi oluyor bunlar? Birbirini iten, ne diyorsun yani?
Evet, sizin terminolojinizi kullanırsam tencere kapak gibi oluyor bana göre ama hemen şu soruyu da ben hemen beraberinde soruyorum.
Sana göre.
Hangi bilimden ve hangi dinden bahsediyorsunuz sorusunu gündeme getiriyorum.
Oo, dinleri ayırıyorsun.
Dinlerin içinde tabii yani sadece bu Müslümanlık, Hristiyanlık, Budizm gibi ayrımlar değil. Yani her dinin içinde de farklı yorumlar var. Mesela İslam'ın içinde de bugün yani bilimsel konulara oldukça kapalı olan din işte sırf belli ahlaki şeylerle ilgilidir. Namaz nasıl kılınır, oruç tutulur gibi ibadetlerle işte haramlarla ilgilenir. Bu bilimsel konulardan çıkacak konular bunlar da çok önemli değildir gibi bir anlayış da yok diyemeyiz ne yazık ki.
Doğru.
Yani buna benzer bir anlayış da var. Yani tabii ki dinin içinde ahlak, ibadetler de çok önemli ama din sadece bunlardan ibaret değil. Kur'an'da yüzlerce ayette, yani öyle gerçekten laf gelişi yüzlerce değil, gerçek anlamda yüzlerce ayette evren üzerinde düşünmeye yönlendiriliyoruz.
Hı.
Allah'ın yerdeki gökteki ayetleri diyor Kur'an. Biz Türkçe'de ayet kelimesini sadece Kur'an'ın bölümleri için kullanırız ama Kur'an'a göre Allah'ın evrende, kendi benliğimizde veya herhangi bir yerde sonuçlar çıkartacağımız olarak yerleştirdiği bütün göstergelerin hepsi ayettir.
Hı.
Yani dünyanın ayın hareketleri de ayettir, hayvanların vücudu da bir ayettir, kendi iç dünyamızda birçok şey de ayettir. Kur'an bunların hepsine ayet diyor. Yani bunlar hepsi kendilerinden sonuçlar çıkartabileceğimiz, Allah'ın varlığını, sanatını, gücünü, kudretini, sıfatlarını temellendirebileceğimiz unsurlar. Şimdi bütün bunlara Kur'an bizi yönlendirirken bunlar üzerine ince ince düşünmeyi söylüyor. Mesela yerde gökteki Allah'ın ayetlerine bakmazlar mı diyor, delillerine bakmazlar mı diyor. Şimdi bizim yer ve gökleri gerçek anlamda iyice anlama faaliyetimizin zaten ismi bilim.
Hı hı.
Yani insanı kendi mesela iç dünyamıza yöneltiyor. İç dünyasıyla ilgili anlamanın günümüzdeki karşılığı bir yerde psikoloji. O yüzden bunlar üzerine düşünmek, bir bilim faaliyeti aslında bizi İslam'ın yönelttiği bir alanla da ilgili. Tamamen bunlar dinden kopuktur diyemeyiz. Tabii ki günümüzde bilim yapan birçok kimse bilim yaparken araçsallaştırılmış bir şekilde, yani para için, dünyevi hazlar için araçsallaştırılmış bir bilim yapıyor olabilir.
Hı hı.
Yani birçok kimse günümüzde mesleğini seçerken İslam'ın bu yönelttiği şekilde ben evreni tanıyayım da evreni tanıdıktan sonra Allah'ın sanatını takdir edeyim diye düşünmüyor olabilir. Yani ben ileride daha iyi bir ev alırım, daha iyi araba alırım, daha çok seyahatler yaparım, daha çok haz alırım gibi bilime yaklaşmış olabilir. Bunların bir kısmı da helal dairede olursa meşrudur. Yani kimsenin parasını çalmadan falan yapıyorsa meşrudur. Yani bu da Kötüdür diyemeyiz.
Demiş.
Yani bilime her yönelen kişi illa bu Kur'an'ın yönelttiği zihniyetle yönelmemiş olabilir. Ama sonuçta bu şu gerçeği de değiştirmiyor. Kur'an da bizi bunlardan sonuçlar yöneltmeye
Davet ediyor.
davet ediyor. Ve bu zihniyetle biz evrene yöneldiğimizde Allah'ın sanatını tanımak, Allah'ın kudretini takdir etmek için, İslami anlamda elhamdülillah deyip Allah'ı övmek için, Sübhanallah deyip tenzih etmek için, Allahu Ekber deyip yüceltmek için, onlara yöneldiğimiz o zaman bizim bu evreni anlama ve bilim faaliyetimiz, okuma faaliyetimiz de bir ibadete dönüşüyor.
Her zaman. Her zaman. Şükürler olsun.